Gelelim kalıcı ad arkadaşlar. Kalıcı ad dediğimiz zaman iki şey aklımıza gelecek. Eylem anlamı artık bu eylemside kalmayacak arkadaşlar. Eylemsi için ne demiştik? Evet, cümlede isim, sıfat veya zarf olarak kullanılacaklar. Ancak eylem anlamını da muhafaza edecekler, koruyacaklar. Ancak kalıcı adlarda böyle bir şey yok. Eylem anlamından tamamen sıyrılıyor sözcük ve bir varlığın adı haline geliyor. Bakalım, balıkları dondurmada sorun yaşamışlar derken dondurmak bir fiil, mame isim fiil eki. Üçüncü kontrol aşaması çok önemli. Balıkları dondurma işinde sorun yaşamışlar. Dondurma işi, dondurma eylemi burada. O zaman bu nedir? Üçüncü aşamada sağlandığı için bir isim fiildir. Şöyle isim fiil diyelim. Peki ikinci örneğimize bakarsak bu dondurmada sence kaç kalori var derken soru işaretimizi koyalım. Dondurmak bir fiil. Mame ekini almış. Ancak şimdi bakın mame burada isim fiil eki gerçekten de çünkü olumsuzluk eki falan değil. İsim fiil ekini alıyor ancak üçüncü aşama olmuyorsa, yani o eylemi işi diyemiyorsak, yani eylem anlamı artık kalmadıysa sözcükte ne diyeceğim ben burada? Kalıcı ad vardır diyeceğim. Bu dondurmada sence kaç kalori var derken üçüncü safhaya geçemiyoruz. Bu dondurma artık bir varlığın ismi olmuş. O halde üçüncü aşamada takıldım. Bu bir kalıcı addır arkadaşlar. Üçüncü aşamada takılıyorsan yani fiil var, eyleme gelecek normal uygun ekimiz de var ama sen eğer üçüncü aşamada takılıyorsan bu nedir? Kalıcı addır. Şöyle diyelim. Resmim çocukken fena değildi. Hala herhalde bir şeyler kalmıştır diye düşünüyorum. Şöyle diyelim. Çok güzel bir dondurma oldu. Gerçekten de hayran kaldım. Şimdi bu dondurmada sence kaç kalori var derken dondurma burada bir varlığın, bir yiyeceğin ismi olmuş. O halde bu bir nedir arkadaşlar? İsim fiil falan değildir. Kalıcı addır. Evet, bir sürü aslında örneğimiz var. Bunlardan birkaç tanesini aldım. Sarma derken eğer yediğimiz bir yiyeceğin ismi olan sarma ise bu nedir? Kalıcı addır. Ama işte ipleri sarma işinde zorlandım derken sarma eylemi anlamındaysa, eylem anlamını da içeriyorsa bu nedir? Artık isim fiildir. Dolma derken yediğimiz dolmaysa, o yiyeceğin ismi ise kalıcı ad ama işte havuzun dolma süresini falan hesaplıyorsan, yani bir havuzun dolma eylemi işi varsa, eylem anlamı varsa, dolmak eylemi varsa o zaman bu nedir artık? İsim fiildir diyeceğim arkadaşlar. Giriş derken eğer bir binanın, bir mekanın bir bölümüyse, bir yer ismi ise bu nedir? Kalıcı addır. Ama bir yere girme eyleminden bahsediyorsan, girme eylemi varsa hala mesela işte tiyatro salonuna giriş çok uzun sürdü derken girme eylemi anlamı var. O halde bu nedir? Bir isim fiildir.
Çıkışta da aynı şeyi söyleyeceğiz. Yazma dediğimizde eğer bir şiir yazma, bir roman yazma veya bir not yazma anlamındaysa o zaman bu nedir artık? İsim fiildir ama işte teyzelerimizin işte veya kadınların başına bağladığı o yazma anlamındaysa o zaman bu nedir artık? Bir aksesuarın, bir elbisenin nedir artık? İsmidir ve bu kalıcı ad olmuştur diyeceğiz arkadaşlar. Kazma derken eğer bir yeri kazma anlamındaysa bu nedir? İsim fiildir ama işte açıkçası <laughs> futbolu çok iyi oynayamayanlara söylenen bir sıfatsa nedir artık bu? O kişinin ismi olmuştur. O kişinin bir lakabı falan olmuştur. Bu nedir artık burada da kalıcı ad vardır diyeceğiz arkadaşlar. Peki kalıcı ad bu şekilde. Umarım isim fiil çok iyi bir şekilde anlaşılmıştır. Sıfat fiil videosunda görüşmek üzere.